Karşılaşma bulundu.
Come on bitch.
Niye alamadık biz bu oyunu ya? Çok taktım ben şu an ha.
Oo.
Yanlış anlamayın ha. Vallahi.
Bakın chatte kim var? Suarez 09.
Low herif.
Neredesin sen Samet?
Adam bilgisayarı bozdu. Oğlum bir ekran kartı nasıl bozulur ya? Yakman lazım bozman için.
<laughs> Çok çok şey yapmış kanka. <laughs> Ekran kartına.
Ben biliyorum onu ya. Brazzers'tan çıkmamış ondan yanlış ekran kartı dayanamamış artık. Yansın ulan demiş kendi kendine ekran kartı. Yakın lan beni demiş.
Yırtıl demiş. Botosova aldırmayın diye bak. Chat'e.
Aga demin valla kanka 4-5 tane okla kill aldım lan. Sadece okla yani. Oklar biraz düzeldi bizim. Nice oklar. Rush kesme okları atıyoruz artık.
O zaman Emre senin yerine ben jet alayım.
Bro. Come on, please.
Smoke please.
Hadi.
Thanks.
Thanks, thanks and you.
Pikle ya Emre.
Emre jet görsün. Dedim ve sıfır vurdum. Dog dart. Dog dart diyor sana. Dursun.
Ne kanka?
Dog dart diyor sana.
O ne demek lan?
Ne bileyim oğlum, aranızda bir espri herhalde.
Sok Dark mı?
Dog dart.
Şok Dark. Ne bileyim, anlamadım ya. Oğlum ne zaman geliyor Kamil?
Buranın hali ne?
Ne zaman geliyor Kamil diye bak diyorsun değil mi?
Hayata tıpkı kalbim gibi.
Görüyorsun değil mi?
Gelsin de bir taşıyayım onu artık hadi ya.
Seni ne zaman boostluyoruz?
Hayatları ne anlamsız.
Emre git kapat şu A'yı ya.
Bari bana versin.
Şu gitsene be.
Ejder lazım bana ya ondan. Olsa ejder atsana.
İşte.
Ne isteyeceğim? Sen isteyeceğim, ben sana atacağım.
Ya.
Teçhizat sağ ol.
<laughs>
Allah Allah.
Evet, amele sümüğü gibi pusuyorlar ya.
Kır lan duvar Emre.
Kardeşim beyne girdi bir yere.
Görüş kısıtlanıyor.
Aha.
Görüş kısıtlanıyor.
Aa, ona niye vurmadım? Oğlum Sova A'ya ok attı lan.
A'a gitsin. A'a gidin, A'a gidin, A'a gidin, A'a gidin.
Döndüler oğlum adam.
Mid'den gelecek ya.
Ses verme.
Şok oku. Şok oku.
Yani short gelecek. Ya oynamıyor lan Joey.
Burada oğlum.
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Yani. Oğuzhan'ın yapacağı işi ben yapıyorum. Özel giriyorum. Oğuzhan da free kill aldı.
Size lazım mıydı?
Aa! Ağlama lan.
Ne alacağım oğlum? Ejder, ejder.
Al.
Ejder bin getirdi.
Dolduruyorum.
Müthiş cross verdik.
Darılmak yok.
Darılmak yok.
Acımak
Sa yok.
Acımak yok.
<laughs>
User joined your channel.
Hey guys.
Oh my god.
Hey guys.
Hayda.
Neredesin oğlum?
B. Bir dakika ne?
Tekrar size bak.
Geçti geçti Emre, geçti sağdan.
Anasını kör.
Clear, clear,
Körüm körüm yardım. Ya oğlum gelsene, neredesiniz lan?
Gözlerini kapatalım.
Abi daha neredesiniz ya?
Spike yerleştirildi.
Oğlum what the fuck man? Samet oyun düzeldi mi lan? Oğlum oyun.
Ya atacağın ultiye ya.
Oğlum şey bozukmuş Samet. Öyle diyorlar. Baksana dün şeyde de olmuş. O gördün mü? Lego'da da oldu.
Düşman işaretli.
Adios.
Hey.
He?
Bir düşman kaldı.
Hey.
Back, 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 back.
Ne? Ne dedi Samet?
Ne Legosu oldu oğlum?
Bırakın A'ya girsinler.
Oyuna gir, oyuna gir Samet.
Girdim oğlum, oynuyorum ben.
Hangi oyunu istiyorsun sen? Şey mi?
Am B mi?
Benim diyeyim, B mi diyeyim?
C.
B yok.
Aa.
Çoğu sende hepsi.
They're going in.
Kanka ciddi, are you serious bro?
Ya o ne ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Koşarak vuruyor ya.
Spike yerleştirildi.
Çıldıracağım ya.
Göstereyim bir tanesi kaldırayım o sonra oynayalım. <laughs>
Sniper, sniper, long sniper.
Dinlen.
Pikesene.
Görevin daha bitmedi. Dolduruyorum. İyiymiş.
Oyna olsun oyna. Sen longo smoke at.
Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
Avda düşman görüldü.
Solda oğlum, nereye sıkıyorsun?
Sağda sağda.
Sağda sağda.
Neyse ne.
Çöz sen. Bırakma.
Kalkma, kalkma, kalkma.
Yük kalma. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya oğlum leşim yok. <laughs>
Ya Ozan ya of ya.
Tek tabanca.
Anladık.
Bir boku becer ya.
Mal gibi kullandın deşini kanka.
Deşini aynı o adam vurmaya oynayacaktın ya.
Evet. Deşim vardı.
Ya oğlum adam vurmaya kullanacaksın. Niye atlıyorsun oğlum orada?
Bir nokta seçip saldırıyor.
Ya. <laughs> Leş ya.
Dondu.
Samet.
Oyun dondu beyler.
Leş ya.
Samet gelmen lazım. Tilt oluyoruz ya.
Oğlum niye oyun dondu? Samet ne dedin lan bana yoksa ekran kartı bozuldu beyler, report.
Ekle kardeşim.
<laughs>
Şu an kaç senin Emre?
Oğlum vallahi oyun dondu.
Şu an sunucu tik oranı.
Ne? Son çıkı açık bir dakika bakayım. Şeyden girdim ya.
Report.
Şu an DM'deyim mi? Sürekli oynuyor.
Hızlı ol.
Guys.
128 bazen oynuyor aynen. Onun bak bende de oynuyor. 126'ya falan düşüyor.
Şu an
Bakın şimdi.
Rush B, rush B bro, rush B.
Oski mal gibi oynama ya.
Ne var gibi sorun ya. Adamlar koşarak vuruyor.
3-10 ne ya?
Koşarak vuruyor adamlar.
4 kere nasıl öldün oğlum?
Oğlum adam short buraya B'ye geliyorsunuz. Ben anlamadım ki sizi.
Yok edildi.
B'de adam vuruyorsun. B var diyorsun.
Ya B var dedim oğlum. B var diye gelmem mi lazım? Allah'ım ya Rabbim ya.
B'de düşman görüldü.
Vallahi böyle ya.
2 var şu B main'de. Killjoy ile Breach burada. Girdiler. Ne yapıyorsunuz oğlum siz ya?
Ne gidiyor?
B'de adamlar hepsi. Girdiler B'ye.
Sokma onları.
Ya tamam bir sus.
Ya oğlum girdiler diyorum. Ne sokma ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya
Ölüme
Spike
o ultim var oğlum.
tis gelmiş.
yerleştirildi.
Q, E, D yap bir şeyler yap ya. Vur, vur bir tanesini girip gireni ya.
Ya boş yapma ya.
Smoke işini bekliyorsun ölüyorsun ya. Oo. İşimiz var seninle ya. <laughs>
Son mi? Yok 8-4. Bir yer daha var.
Ya.
Ya sattın ya.
Sana girsin oyun oğlum.
Ya Samet sattın ya.
Bu yarının son turu.
Samet'in isme bak. <laughs> Jean Pierre ne oğlum o sen misin?
Kalmaz elimde.
<laughs>
Değil oğlum, ben yok.
Düşen Pierre ne oğlum ya? Başka isim bulamadım mı? Samet full team isim yapmış.
Tanımıyorum. Bence.
He?
Tanımam.
O kim Samet? Hangi adam o?
Basketçi.
Hızlı ol.
Ne?
Basketçi.
Basketçi mi?
Basketteki şey Mustafa versiyonu. Basketçi.
Basketin Mustafa versiyonu.
Geliyor. Kaçın bence.
Oy!
Bir düşman kaldı.
Oy! Adam öyle mu lan diyor?
120 vurdum ananı sikeyim. Ya 120 ne ya?
Adamlar
Love HP bro, love
eko galiba.
Görüş kısıtlanıyor.
Adamların 8K parası var çünkü Eko diyor.
<laughs> Allah kahretsin. Bak yok.
Taraf değiştiriliyor.
Tamam bir tane gol atsana.
90 Ghost.
İyi o zaman. Gelmiyor işte.
Bu ne? Bak bakayım bu neymiş.
Bro come be bro. Bro come be bro. Omen.
Bro.
Flash and jet dash, okay?
Ya. Please
Koy dash'ini olsan. Bro go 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 go. Kör oldu. At dash'ini, at dash'ini, adam kör oldu.
Ya hadi gel o zaman. 2 saat gelemiyorsunuz ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Spike B'de düştü.
Oy.
Ben kabul etmiyorum bu takımı.
Oy. Dışarı aldı.
Oğlum don't show bro.
Bariyer kuruldu.
Tam içimin oldu. Adam diyecektim kesin adam kalkacak bak şimdi kaldırınca.
Düşman kaldı.
Adam kalktı. Zıpla.
Sen niye şerif çektin?
Adamdan aldım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy anasını satayım. Adamın oynadığı oyuna bak. Çakala bak.
Değil.
Tık tık. Joey ama abi.
Evet, satışlar, satışlar, satışlar.
Ya oğlum niye gösteriyorsunuz aga?
Bro what the fuck big bro Omen. Why?
Tek tabanca.
Oh my god man.
Nice.
Why did you just die, dude?
Oh my god.
Oh my god.
Oh my god.
Rüzgar, yolu göster.
My god.
Oh my god.
Emre sattı bu maç.
Oğlum niye gösteriyorsunuz ikiniz de ya?
Kanka mal çünkü ya.
Ya şu
Oğuzhan mal gibi öyle zaten.
Sattın Emre, boş yapma.
Ozan zaten bu maç harbiden mal ya.
<laughs> Oğuzhan
Kesin Ozan ha.
<laughs> Emre sattı ya.
Oğuzhan bir fotoğraf atıyor. Birinci, birinci. Bizle oynuyor sonuncu, sonuncu. Ben anlamadım ki ne.
Emre satıyorsun, boş yapma.
Jet oynuyor şu anda. Dash atmayı bilmiyorsun kanka ya.
Hiçbir şey anlamadım.
Ne de yapmıyorum ben ya. Bak şimdi iyi izle.
Vallahi bilmiyorum. Oğlum E'ye basmak dash atmayı bilmek demek değil ha.
İyi izle.
Şey de yapıyor, benim yeğen de yapar. Güzel adam ama.
Basacağım.
Şimdi taşıma
Ne oldu? Tablet soğuk pes etmiş herhalde.
Nerede oğlum bana?
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Robotu var ama.
Evet.
Spike ortada düştü.
Ya çaldın lan diyor ya. Hadi iz.
Emre vursana Emre, 60 vurdum Emre. Bir tane mermi atsan ölecek ha. Bak mala bak, Oğuzhan'a bak. B'de kanka Oğuzhan.
Adam burada. Canı yok.
Vursana oğlum şeyi. Spectre'yi. Emre trolleme ya kardeşim.
Lan şortta adam.
Tamam biliyorum. Amına.
Sen gelsene bir de Oğuzhan.
Geldi mi mal?
Amına koyayım.
Tamam
Sova'nın canı yok.
Bu katta adam.
B linkte. B main'de.
Hallettim verin ya.
Ya oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Malsın Oğuzhan, yemin ediyorum kör.
Nerede adam söylesenize.
Arkasında.
Oh, bilmiyorum ben adamlar olduğunu oğlum. Niye öyle şapur şupur gidiyorsun?
Sova'yı arıyorum.
At onu bir yere, pikle bir yere.
Ya boş yapma ya.
Çağıranın yardımına her daim koşarım.
Onu almış geliyor ya.
Oğuzhan.
Ne lan?
Ne var lan diyor. Labali.
Dur beni taşıyayım ben de gene.
Ne diyorum, çok kötüsün ya bugün.
Ya bunlar hep ayarlanmış şeyler.
Al.
<laughs> Koşarak vuruyor oğlum adam ya.
Oğlum jeti ben aldım amına koyayım.
Bırak ya.
Ya siktir ya.
Del Piero Hikmet ya.
Grubu bırak Oğuzhan. Kır şu oku. Ok atacak.
<laughs>
Solda adam.
Ya Odin almış bir de ya. Zaten yeniyorsunuz gerizekalılar ya. Mal herifler ya.
Bak o dedi. Ya kendimi jet sandım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kafama çekeyim ya alıyorum yani.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Şimdi söveceğim ya.
Tertemiz.
Sovayı gurbette.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Elmas bile düşeceğim ya. Of ya. Harbiden niye böyle oynuyoruz labali labali? Ya olsan jet sanmayacağım ya.
Ya boş yapma ya. Sen seyirci kilitledin direkt. Alsaydın Jet o zaman.
Seyirci kitlemedim ki ben seyirci gösterdim. En son ben
Bu senin için
Hayır kilitledin.
kitledim hatta.
kardeşim.
En son ben aldım.
Hayır kitlemedim. En son ben gösterdim. Tuvalete gidiyorum dedim.
En son ben aldım.
Allah kerim.
Boş yapma.
<laughs> Mal.
Klipler var.
Göt olur. Tamam gösterin. Ama sen göt ederim.
Bir düşman kaldı.
Skinli silah var mı ya? Hop. Asile kaptım.
Bu adam B'den açıldı.
Dolduruyorum.
At şöyle bir yağmacı vurayım ya.
Bizi güçlü kılan birlikte olmamız. Bunu unutma.
Adamların sovaya bak, bizim sovaya bak. Vallahi size. Ben lan size. Spike al gel. Umut Spike. Beş ediyorsun sen kafayı yemişsin sen.
Oha.
Görüş kısıtlanıyor. Duvar kuruldu. Görevin daha bitmedi.
Teşekkür ederim.
Görüş kısıtlanıyor.
Tosuma baksana bir.
Drone gönderiliyor.
İşaretli işaretli tam.
Dolduruyorum.
Sovayı nasıl yapayım? Böyle alın ha.
Dolduruyorum. İleriyi tarıyorum.
Allah!
Buldum.
Bunun klibini aldım bile şu an. Şarkını.
<laughs>
Şarkı.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Oha ya. Ulan tek tek sıktım yemin ederim ya.
Klip alıyorum ben.
<laughs> Ya o nasıl mermiler niye öyle gitti?
Leş.
<laughs>
10 asist ne lan?
Ya aga ya.
10 asist. Amına koyayım.
Emre bozuk mermiler.
Yüzleri kızarsın.
Ya yürü git ya. Hile adam duvardan vuruyor ya.
Spike aldım.
Dolduruyorum.
Senin için.
Ya, oha.
Spike ortada düştü.
Adam açılmış ruhunuz duymuyor.
Spike bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Gözlerini kapatalım.
Kaçış yok!
Gözlerini kapatalım.
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde.
Bu adam burayı alırsa maçı aldık. Net.
Tamam.
Tek tabanca.
Net aldık maçı, hadi bak.
Uğraştığıma değmez.
Birlikte onları kendi günahlarında boğacağız.
Oynar mısınız beyler?
Tamam, bir amacı açsana.
A giriyor bak. Şu anda almasaydık atmazdı onlar.
Dikkat edin.
Nereye?
Az bir dikeldim.
Görüş sağlıyorum. Uç bakalım.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Yok, göstermiyor.
Mal adamı. Adam işaret duvardan vuralım lan.
Nerede?
Ah!
Bak. HS attı lan adam bana.
Dolduruyorum.
Şimdi short açılacak. Short açık ya. Öf.
Ya oğlum tek tek gidiyorsun. Sonra açıksa niye gidiyorsun Oğuzhan? Açık olduğunu söylüyorsun.
Ne bileyim ama açık olduğunu.
Açık diyorsun.
Açılacak dedim ben sadece.
Ya yok açık ya. Uf sonra.
<laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
Beni al bıç.
Adam her el oradan açılıyor oğlum. Bu eli alırsa maç döndü. <laughs>
Ozan trollüyor ya. Ozan trollüyor.
Son sayı.
Heh, herkesin işi belli.
Phantom alacağım ya.
Dolduruyorum. Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Darılma. Biz niye B'ye girmiyoruz? B easy win.
Bakın şimdi. Bıçaklandı.
Ya üf, öl işte ya.
Bir düşman kaldı.
Mal. Adam de oynuyor. Oğlum.
Spike A'da düştü.
Ne güzel adam beynini uçuracaktım ya. <laughs>
Ben
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım. Ya siz?
Teçhizat lazım. Teçhizat lazım.
Please drop.
Drop.
Sağ ol.
Lan olsana.
Hadi.
Doğru kişi at.
Av başladı.
Bak adam vurdum. CT var.
Bariyer kuruldu.
Oğuzhan sahaya gel de alalım.
CT CT CT.
Sahipte ölürsen var ya söverim sana.
Ya ne yapacaksın CT? Gitsene saydı.
Ya CT diyorum ya. Ama infoyu veriyorum ama.
Ya CT diyorsun da pik diyor muyuz? Sen kendin ölüyorsun oğlum. Biz mi öldük?
Ne görecekler ki?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya sus. Sen malsın Oğuzhan. Harbi diyorum malsın ya. Oğuzhan mal beyler. Oğuzhan mal. Repeat after me. Oğuzhan mal.
<laughs> Boş yapma.
Hey Reyna Umur. Repeat after me. Oğuzhan mal.
Ya.
Savunucular kazandı.
Oo, sıktı ya.
Ne sıkmaz oğlum ya.
Allah.
Gel daha yeni başlıyor. Şimdi sıfıra düştük. Şimdi oynayabiliriz gel.
Bu pazar diyor oğlum. Tövbe çıkmış. Altı çakmış o.
E çakması ya. Gel dursun ya.
Siktir git ya.
<laughs> Olmaz değil. Elmas olacağız.
Kim lan maçınız?
Samet geldi oğlum hadi. Elmas olacağız biz hadi. Deşampierre. Sen misin Samet? Deşampierre.
Bu şampiyon kim oğlum?
Deşampierre kim? Davet atıyor.
Dolduruyorum.
Ne bak ya.
Oynasın. Böyle alın ha.
Dolduruyorum. İleriyi tarıyorum.
Allah!
Karşılaşma bulundu.
Ya.
Kolsuzken sen sendeyiz. Dursun ne çıktın ya? Oğlum ne alacağız?
Aga trollüyorsun.
Ya, trollemedim ya, Allah Allah.
Gayet trollüyorsun kardeşim.
Oğlum, trollemeyeceğim gel.
Gayet trolledim.
Attım klip izledin mi? Joey.
Yok bakmadım. Bakayım mı?
Bak ona. Bak ona, asıl troll orada işte başlıyor.
Ben çok ciddi oynuyorum. Gayet trollüyor adam. Bakıyorum. İki evim var diye info verdim ben zaten.
İzle izle bak bak.
Bak bak bak. Hayır, zaten iki tane evim var diyorum. Niye şorta bakıyorsun ki sen orada?
Trollemedim oğlum orada. Keşif yapıyorum.
Bak.
Ama adam trollemiş, vuramamış anla ki.
Trollüyor oğlum ya. B side'e girecek. CT'ye pushluyor adamları kafasına doğru.
Unutmayın, ruhumuzu ancak biz öldükten sonra emebilir.
Oğlum ben entry'yim.
Ne kadın ama.
Entry'yim, pushlamayayım mı Samet?
Anla ki. Aynen.
<laughs>
Görüyorum ben de.
Eski ben.
Ama bir entene o adam vurması lazım o zaman. Sen ne düşünüyorsun bilmiyorum.
Ay vuramadım oğlum, ne yapayım? <laughs> Yani o da benim kolsuzluğum.
Anla ki.
Unfollow attım sana. Bak, kanalda banlatıyorum kardeşim. Tamam mı?
<laughs>
Oyunu trollüyor.
<laughs>
Troll diye amına koyayım. Banlatacağım seni de.
Ne alaka oğlum? Manyak ya, ne trollemesi, ben trollemedim.
Siktir git. Trollemedim değil.
Trollemedim oğlum.
Siktir. O daha kötü oğlum trollemiyorsan.
Allah Allah, vuramadım oğlum. Her zaman vuracağız diye bir şey yok.
Sana kimse vuramadın demiyor yalnız. Bu trolledim diyor maç.
Trollemedim.
Aynen kanka.
Hadi arkasına ok atıyorum.